Deniz Bey hoş geldiniz. Bize biraz firmanızdan bahseder misiniz?
Merhaba, hoş bulduk. Mutlu Akü 1945 yılında kurulmuş Türkiye'nin en büyük akü üretim şirketi. Doğu Avrupa'nın, Kuzey Afrika'nın ve Orta Doğu'nun bu coğrafyasındaki en büyük üretici. Her türlü tipte akü üreten bir şirketiz biz.
Peki projeden beklentiniz nedir? Şirketinizde neleri değiştirmeyi hedefliyorsunuz bu projeyle birlikte?
Bu çok güzel bir soru. Normalde genellikle sanayi şirketlerinin tamamı orta şiddette riskli şirketlerdir. Biz ise ağırlıklı olarak metal işlediğimiz için çok tehlikeli sınıfta bir işletmeyiz ve bizim gibi işletmelerin çoğunda genelde kadın çalışan sayısı çok az olur. Dolayısıyla bu projenin bizi çekmesindeki asıl amaç sektörde bir ilk olmak, çıkabildiğimiz en yüksek istihdam oranlarına ulaşıyor olmak ve çeşitliliği yaymak aslında. Dolayısıyla bu projeye çok büyük bir istekle başlıyor oluyoruz.
Mevcuttaki kadın politikanız nedir şirketinizde?
Hiçbir ayrım yok. Öncelikle ondan bahsetmiş olayım. Üst yönetimde 2016 yılında sıfır olan üst yönetici sayısı şu an icra kurulu özelinde 10'da 3, yani %30 seviyesinde kadın çalışanımız var direktör seviyesinde. Bunu beyaz yaka tarafına kırdığımız zaman rakam neredeyse %40'lara vuruyor. Toplam 200 beyaz yakamız var, 79 kadın çalışanımız var. Projede iyileştirmeye çalıştığımız noktalardan bir tanesi mavi yaka tarafında bu rakamı arttırmak. Çünkü üretim tarafında hala herhangi bir kadın çalışanımız yok. Mühendis tarafında var ama üretim ve mavi yaka tarafında yok. Dolayısıyla projenin bizim için önemli noktalarından birisi buralara da dokunabiliyor olmak.
Bu sizin zaten aslında net bir teknik engelinizden kaynaklanıyor ve bu konudaki çalışmalarınız için de çok teşekkür ederiz herkes adına.
Ben teşekkür ederim. Doğru, regülasyonlar da bizi bir miktar kısıtlıyor. Dolayısıyla çıkabildiğimiz en yüksek rakamlara çıkmak için bu projede elimizden geleni yapıyor olacağız ve TAYSAD'ın liderliğinde diğer firmalarla birlikte çalışıyor olmaktan da her zaman olduğu gibi mutluluk duyuyor olacağız. Biz mutlu olacağız.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.